Ölüm, birden boşalmasıdır insanın kendisinden. Gizli titreşimler uçar belki boşlukta sesinden. Güneş vurunca parıldar, görünmez ayak izleri ki, beyhude korularda eski bir yaz gezmesinden. Solgun bir gülümseme, hani ay büyürken görünür, aynalarda bırakılmış nice yüz birikintisinden. Artık hiç olmasa da sonbahar penceresinde o, camların buğulanması her akşam nefesinden. Kimsesiz bahçelerde besbelli yalnız dolaştığı, rüzgarsız akşamüstleri yaprakların ürpermesinden. Duyulur ardında bıraktığı hayallerin gürültüsü, sinsi bir deprem gibi camları titretmesinden. Masasına gelip gittiği açıkça anlaşılır. Daktilosu çalışmasa da şeridinin eskimesinden. Durduğu yerde patlaması mürekkep hokkalarının ömrünce biriktirdiği sosyalist öfkesinden. Ne kadar yok etse, ölüm vuruşu göklerde yankılanan kocaman bir yürek kalır Şili'nin Allende'sinden.